Galatasaray yine penaltı ve kırmızı kart jokerlerini baştan kullanarak güya fark attığı bir maçtan sonra birlikteyiz. Ne söylenebilir bu maç hakkında bilemiyorum. Futboldan anlayan herhangi bir ortaokul düzeyinde, ilkokul beş, ilkokul dört düzeyinde de olur, bir çocuğa bile sorsanız her maçta ceza sahası içinde, her kornerde ya da e, serbest atışta ya da endirekt atışta karşılaşılabilecek bir pozisyonda direkt penaltı çalınması mı? Hakemlerinin neydi o oğlan? Oğlan, oğlan, ha Karaoğlan. Karaoğlan'ın bu sene dört maçta dördüncü kez Galatasaray'ı kazandırmasından mı? Aynı takıma sürekli olarak verilen bir hakemden mi bahsedelim? Merkez Hakem Kurulu'ndan mı bahsedelim? Torbadan çekilsin hakemler derken neyi kastettiğimizi anlamıyorsunuz. Günün birinde gerçekten Yunanistan'daki gibi yabancı hakem getirmek zorunda kalacaksınız. Takımlar artık maçlara çıkmak istemeyecek. Ey Merkez Hakem Kurulu, ey Serdar Tatlı, ey Ceketsiz. Hala anlamıyor musunuz ülkenin yani içine ediyorsunuz gerçekten. Bunu bazen kasıtlı yaptığınızı düşünüyorum. Gerçekten kasıtlı yaptığınızı düşünüyorum. Çünkü bu ülkede sağı solu bitti, Kürdü Türk'ü bitti, Alevisi Sünnisi bitti. Fenerbahçe, Galatasaray ya da iki büyük takip, rakip takım taraftarlarını birbirine düşürmekten başka bir şey kalmadı. Bunun sonunun nereye gideceğini tahmin edemiyor musunuz? Federasyon dediğiniz, hakem dediğiniz tarafsız karar veren ve insanların da buna inandığı bir organizasyon olmalıdır. O hakeme başta girildiği zaman, oturulduğu zaman, el sıkıldığı zaman maça başlarken inanırsınız ki doğru karar verecek. Ama öyle şeyler yapıyorsunuz ki ne demek dört hafta üst üste bir Galatasaray maçına aynı hakemin atanması? Daha kaç haftamız geçti ya? onuncu hafta mıyız? on birinci haftada mıyız? Hakem mi kalmadı Allah aşkına? Bize verdiğiniz hakemler hepsi sabıkalı. Daha önce derbi yönetmemiş hakemler ama Galatasaray'ı sürekli kazandıran hakemleri onlara sürekli vermekte ısrar ediyorsunuz. Ayrıca Galatasaray'ın yenemediğini gördüğün zaman ki bu sene artık Galatasaray eski Galatasaray değil biliyorsunuz. Eskiden de değildi ama bu sene çok kötü. Fatih Terim'in bile şikayetçi olduğu bir Galatasaray'ı dört haftada on iki puan vererek yarışır hale getirdiniz. Katarlı beIN Sports'un para kazanmasını sağlamak için. Bir maçta takım gol atamıyorsa ona penaltı veriyorsunuz. O da yetmiyor, kırmızı veriyorsunuz. Arkasından tabii ki iki, üç, dört geliyor. Gelmediği maçlar da var. Ama Allah aşkına az önce açtım. Son haftalara bakıyorum.
Bakın. Galatasaray Gaziantep maçı. Galatasaray'ın üç bir kazandığı maç değil mi? Başlarken Galatasaray'ın kazanması için dakika sekizde penaltı veriliyor. Bir gol yiyen takım ne yapar? Açılır. Açılan takım daha rahat gol yer. Bunu bilmiyor muyuz zannediyorsun? Galatasaray Gaziantep maçı dakika sekiz. Başakşehir Galatasaray maçı dakika on dört. Yine Galatasaray'a penaltı. Gol yok daha maçta. Önce Galatasaray'ın önünü açmak için penaltı vererek başlatıyorsunuz. Alanya Galatasaray maçı İstanbul'da oynanan. Dakika otuz dört. Yine penaltı ile başlıyor Galatasaray maçı. Rakip takımda gol yok. Galatasaray Kayseri altmış üçüncü dakikada Cagney'in penaltısı yine. Başka gol yok. Daha sonra diğer takım atıyor. Ve bu hafta kırk beşinci dakikaya kadar Galatasaray'ın gidişatı görünüyor. Hemen çalıyor düdüğü oğlan. Neydi oğlan? Karaoğlan. Ve Diagne penaltıyı atıyor. Galatasaray kapıyı açıyor. Bu kadar olmaz. Kör gözüne parmağım derler buna. O hakem gelecek sene maaşlı hakem olarak kalabilmek için bu sene on beş maç yönetmek zorunda ya. Sizin istediğinizi yapmak zorunda. Bu yüzden mi golden iki üç dakika önce federasyondan aradılar dedi. VAR televizyonun, VAR monitörünün yanındaki adam. Kameralara yansıdı, hepimiz duyduk. Utanmıyor musunuz? Federasyon niye arar bir hakemi? Niye VAR'ları arar? Hakem vermemişti. VAR'dan çağırttırdılar. Arkadaşlar, bu lig böyle bitmez. Yıllardır söylüyorum, Yunanistan örneği aklınızda olsun. Eğer yapmak istediğiniz bu değilse. Aklınızı başınıza alın. Ülkeyi karıştırmak mı istiyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın İçişleri Bakanı, Sayın Gençlik Spor Bakanı, bunları görmüyor musunuz? Bir takım lehine sürekli böyle bir şeyler yapılırsa ülkenin yüzde yetmiş beşi ayağa kalkar. Bunu mu istiyorsunuz? Allah korusun öyle bir karışıklıkları biz çok iyi atlattık. Gençler pek bilmezler. Ama o karışıklıklara girerse ülke bir daha çıkamaz o karışıklıktan. Maça başlarken herkes yazdı. Galatasaray en az bir kırmızı, en az bir penaltı kazanacak diye. Ve oldu. Bunu da mı görmüyorsunuz? Bunu gördüğümüzü anlamıyor musunuz? Biz ne yaparsak bize dokunamazlar mı diyorsunuz? Dokunurlar arkadaşlar. Damada dokunan size de dokunur. Haberiniz olsun.